Türk kadın basketbolunun yıldız oyuncusu Işıl Alben de Evrim Akın'ın işbirliği yaptığı şaka ekibine yakalandı. Evrim Akın'ın yeni dizisinde basketbolcu bir kızı oynayacağını, bu yüzden de basketbol eğitimi alması gerektiğini söylediğimiz Işıl Alben, isteğimizi kırmayarak eğitim vermeye geldi. Tabii başına gelecekleri hiç hesaba katmadı.
Biz bu kadar insana şaka yapalım da şahane bir milli basketbolcuya şaka yapmayalım mı? Bugünkü misafirimiz Işıl Alben. Çok severim Işıl'ı. Ona göre çok üzmek yok. Zaten orada duracağım. Her şey kontrolüm altında. Bir aşk filmi çekiyoruz. Başrollerde Evrim ve Ozan. Evrim'in sevgilisi rolündesin. Yeni ayrılmışsınız, ayrılmak istemiyorsun ve geliyorsun, öğreniyor. Telefonlarına da cevap vermiyor. Bir yerden bulup buluşturuyorsun spor salonunda. Geliyorsun, neler oluyor buralarda? Özlem, e, işbirlikçimizsin. Ne diyorsun, ne yapar Işıl?
Işıl ne yapar? Işıl saldırır.
<laughs> Bir, yani Evrim'e bir, bir, bir şey, biri bir şey.
<laughs> Işıl saldırır.
Yani yanında spor salonunda bir tatsız bir durum olursa bir araya girer diyorsun, değil mi?
Girer.
Bennurcuğum da e, saf bir asistan. <laughs> Evrim senin asistanın. E, seni çok sevmiyor. Siz daha önce de didişmişsiniz Batuhan'la. O yüzden zaten e, hani birazcık sen onun için asistan parçasısın. Hiç hoşlanmıyor senden. E, ben Batuhan'ı tam siz e, şahane bir üçlük atmış, birbirinize kavuşmuş, sarılmış, çok mutlusunuz ikiniz. Ay arkadaş arkadaşaymış gibi güya. Ay ne kadar güzel yaptın tatlım derken içeri sokacağım.
Eyvah.
Ve sizi birazcık samimi bir vaziyette görecek. Bir de kıskançlık krizi çıkaracak. Artık konumuz ne olur bilemiyorum arkadaşlar. Durum bu. Ben yerime geçiyorum. Hemen arkanızdayım. Ee, daha sonra maçı bitirmeye geleceğim. Tamam. Haydi kolay gelsin.
Hayvan.
Evet, Işıl gelmiş arkadaşlar. Oraya, oraya geliyor şimdi. Hazır mıyız?
Ay babacık da geldi.
Evet. Babası.
Hoş geldiniz.
Işıl Alben. Teşekkür ederim.
Dokunuyorum, dokunuyorum.
Tamam Mustafa, oturun bence biraz. Orada konuyu anlat sen.
Bir oturalım iki dakika istiyorsanız. Siz mevzuyu biliyorsunuz değil mi? Bahsettiler size. Bir tane film çekeceğim ben. Evrim'le Ozan başrol oynayacak. Ee, hikayesi de şey, e, Evrim gecekonduda yaşayan bir kız. Ondan sonra işte Ozan'a aşık oluyor. Ozan da işte mahallenin bıçkın delikanlısı şey yapıyor, basketbol oynuyor. Evrim'in ailesi dışarı çıkmasına çok izin vermediği için Ozan'la sadece basketbol sahasında falan görüşebilmek için basketbol öğrenmeye karar veriyor. Sonra adam aldatıyor.
Yani rol gereği işte.
Niye gerçekte yapmaz mısın?
Yok.
Hmm.
Yapma. Ondan sonra
Bu erkekler. Hmm.
ondan sonra da Evrim Ozan'a olan işte e, intikamını basketbol oynayarak almaya çalışıyor.
Almayacak.
Finalde de Evrim bayağı iyi basketbol oynuyor. Ondan sonra Avrupa'da işte bir sürü şampiyonalara falan katılan bir kız oynayacak.
Senin gibi.
Küçük Işıl.
Ee, bu kadar çok e, kamera olmasının e, sebebini de söyleyelim. Filmin kamera arkası için.
Şimdi de şey yapıyoruz, e, kamera arkası alıyoruz.
Işıl Akın olabilir. Vallahi bak rüyasına kal.
Filmin hem D V D'sinin arkasına koymak için hem de e, bunun hazırlanışını kamera e, belgesel yapacağız. Siz için de mahsur yoktur diye düşünüyorum. Bir ufak mikrofon takma ihtimalimiz var mı size? Sesten Mevlüt gel mikrofon takalım hemen.
Hele benim gibi yetenekli nasıl öğretecek onu bilmiyorum.
Ama olay zaten o.
Hiç oynamadın.
Ya ilk şey ortaokulda lisede zoraki beden eğitimi derslerinde öyle.
Evrim, basketbola dair e, sadece topun çok ağır olduğunu biliyorum de. Yani o kadar bir habersin konudan.
Yani bir tek topun ağır olduğunu biliyorum o beden derslerinde.
Ağır mı? Eyvah.
Ya dalga geçiyor benimle.
Bir şey diyeceğim ama top küçüldü.
Ben spor yap.
Eyvah o zaman.
Top küçüldü. Eskiden büyüktü. Şimdi bir de küçüldü.
İşte ben eskilerden bahsediyorum bebeğim.
Çok ısrar ettiler sana Evrim.
Gel eğleneceğiz, bir şey yok.
Yani o kadar ısrar etti ki Mustafa benim çok eski arkadaşım bu arada. Yani daha önce de biz film yaptık. İşte son filminde de ödül falan aldı.
Evet. Bu da inşallah alacak.
Ee, antrenmanlarım ne kadar sürecek diye sor.
Peki benim e, bu antrenman için ne kadar vaktim var?
Bir ay sonra başlayacağız işte Haziran.
Ee, Işıl her gün gelebilir mi peki?
Peki biz her gün gelebilir miyiz buraya çalışmaya? Yani her gün fazla mı?
Yani Işıl hani her gün olmayabilir.
Bilmiyorum ki sizin programı.
Efendim.
Işıl.
Yormadan.
Ya bir şey söyleyeceğim bak, biz çok yakın oturuyoruz.
Hı?
Vakit buldukça geliriz değil mi?
Evet.
Evrim şimdi büyük bir stresle kalk ve artık çalışmalara başlayalım. Haydi.
Hadi. Bir şey yok.
Geçelim mi içeri?
Terledim. Ben toplarım. Sağ ol. Bak gülüyorsunuz bana ama ya.
Bu, bunları söylemedin yalnız diyorum. <laughs>
Evet hadi bakalım antrenmanımız başlasın arkadaşlar.
Yaparsın ya. Yapacaksın yani, başka alternatifin yok.
Bak bir kere toplar küçüldü. O kadar eskisi kadar büyük ve ağır değil. Bu altı numara mı yedi numara mı?
Bana en küçüğünü verin de Evrim. sıfır beşi yok mu bunun de.
sıfır beş mi bu? Kaç oluyor? Ya niye Ozan? Niye gülüyorsun ya?
Tamam, bilmedim bilmedim.
Ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen at öyle bir normal nasıl atıyorsan.
Ay. Atamıyorum.
Şu karşıdaki yuvarlak var ya Evrim.
Onun bir tekniği vardır.
Oraya atacaksın canım. O deliğe evet. Top oraya gidecek.
Ya en basit birkaç tane Evrim'in normalde yapamayacağı hareketleri.
Wow.
İşte bu. Hayır, ben yönlendirdim, o sayede oldu.
Sevinişe bak. Gel bak, ha, bence dribbling göster istersen birazcık.
Şimdi evet.
Dripling ne?
Ha? Dribbling göstereyim mi biraz?
Ben bir telefonda konuşacağım.
Gösterelim.
Evrim burası sizde. Işıl birkaç bir şey öğretir.
Çünkü dribbling hiç bilmiyor.
Ben bir beş on dakika sonra geleceğim.
Tamam tamam.
Özlem, dripling ne?
Ha. Dribbling, topu, topu yere vuruyorsun böyle, sektiriyorsun.
Ha, vur, sektirmek.
Işıl bunun üstadı. Hadi. Hadi. Göstersene.
İstemiyor musun dans yapmak?
Hayır hayır. Bu top daha iyi.
Bununla.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Ya hadi Işıl ya, ya.
Topu yere vururken bu şekilde devamlı.
Tamam.
Evet, hep tek elle kuvvetli bir şekilde.
Bilekten mi?
Bilekten ama dirsekten de güç alabilirsin. Daha kuvvetli.
<laughs> Evrim sen top sektirmiyorsun, sinirini alıyorsun toptan.
Şimdi onu yaparken o kadar kuvvetli yapmaya gerek yok. Yani şöyle.
Hayatım bir de topa bakmayacaksın.
Tenisi de bu yüzden öğrenemedim.
Tamam ama bir de...
Hafif vur diyor, bir vuruyorum.
Evet.
Ya işte Işıl'a bakarak ama, Işıl'a bakarak.
Arka mahalle.
Bana bakarak yapman gerekiyor.
Ha tamam. Ha, öyle mi?
Ozan ve Evrim arada bir böyle bir cilveleşin. Işıl fark etsin aranızdaki elektriği.
Vallahi.
Ben seni kaldırarak yaptırayım mı?
Olabilir.
Şimdi atarken
Ya.
Arkadaşlar Işıl'ın e, tişörtündeki marka biraz fazla irice. Onu bir söylesenize, tersten giyebilir mi acaba? Sırtında kalırsa daha az görürüz.
Aslanım benim. Aslanım benim.
Evet, Batu şu an kapıdan girmek üzere Evrim.
Kez yaptı yalnız.
ya o da bu da bir drill. Basketbolda bir drill.
Bravo ya.
Ay Özlem.
Devam edelim. Hadi.
Tamam tamam.
Gelsene biraz.
Pardon. Ya niye geldin ya?
Ara mı veriyoruz?
Siz oynayın, biz geliyoruz.
Batu ya lütfen ya.
Ara mı veriyoruz?
Evrim Hanım bir sorun var mı?
Ne, ne oldu?
Asistan, bir dakika bize müsaade et hadi.
Evrim Hanım.
Özlem ya.
Hayatım gel.
Efendim? Bir dakika ya.
Birini aramamı ister misiniz?
Özlem.
Evet, girdin içeri. Telefonu niye açmıyorsun diye sor Batu.
Niye açmıyorsun telefonu? Arıyorum.
Ya çalışıyorum, pro- pro- provadayım.
Telefonu bende çünkü
Sessiz de te- te- telefonum.
Asistan bize bir müsaade eder misin? Konuşuyoruz.
Yok dur, dur niye?
Hay Allah'ım ya.
Bu kız buradayken konuşamam de Bennur için. Batuhan.
Şimdi ben bir şey söylesem olur mu olmaz mı?
Işıl.
Bak buradayken konuşmam. Ha, rica ediyorum bize bir müsaade eder misin?
Ne yapıyorsun?
Evrim Hanım
Bak bir
Konuşuyorlar.
istemediği sürece
konuşuyoruz.
Konuşsunlar.
ayrılamam yanından. Siz ne istersiniz? Biraz uzakta bakayım mı size?
Asistan hadi.
Çekmeyin siz de lütfen beni ya. Ya Batu niye geliyorsun ya?
Niye açmıyorsun telefonu? Ha?
Ben sana gelme demedim mi?
Barışmak istiyorsun. O yüzden geldin.
Bak ben barışmak istiyorum.
İstemiyorum ya.
Bir bakar mısın?
Mecbur muyum ben? İşime engel olma bak. Her şey yap, işime engel olma. Kıskançlığını anlıyorum, sinirini anlıyorum, öfkeni algılayabiliyorum. Bunun için tedaviye git diyorum sana.
Her defasında aynı şey yapıyorsun sırf şu film için.
Çıksan bir şey söylesen bir dert, çıkıp bir şey söylemesen bir dert.
Özlem sen de gidip şey desene. E, devam edelim mi Evrim diye sor Evrim'e.
Evrim.
İstemiyorum.
Neyi istemiyorsun?
Evrim devam edelim mi? Ara vermeyelim istersen şimdi. İsterseniz sonra devam edersiniz.
Evet Batu şu anda kendini tanıt ve özür dile herkesten.
Çok özür dilerim.
Merhaba.
Işıl ben. Memnun oldum.
Batu ben de.
Özür dilerim.
Kusura bakmayın ben sizi böldüm ama şimdi aradım ulaşamayınca bir dedim buraya geleyim bakayım.
Bir şey yok yani, basketbol filmi var.
Tamam ben seni dışarıda bekliyorum. Ne kadar...
Ağla Evrim, ağla. Başıma gelecekleri biliyorum ben de. Çok streslisin.
Ben biliyorum başıma sonra ne geleceğini.
Ya hayatım.
Tamam ağlama.
Ağlama lütfen.
Evrim.
Ağlama lütfen. Lütfen ya ağlama ya ağlama lütfen saçmalama.
Ya saçmalama bir şey yapmayacağım. Ağlama konuşmaya geldim sadece. Bir şey yapmayacağım.
on beş dakika veriyorum sana, dışarıda bekliyorum ben Batuhan.
Tamam bak on beş dakika çalış.
Burun mu kalıyor böyle?
Ben dışarıdayım tamam mı? Bekliyorum seni.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Tamam tamam lütfen.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Lütfen tamam.
Dostum, birazcık sakin olabilir misin sen?
Tamam.
Birazcık sakin.
Lavaboya falan gitmek ister misiniz?
Çalışıyoruz.
Sen hiç konuşma.
Tamam tamam.
Tamam sen de sakin ol.
Lütfen tamam lütfen lütfen.
Tamam sen hiç konuşma.
Sen de sakin ol o zaman.
Sen hiç konuşma.
Lütfen tamam.
Tamam mı?
Yapmayın lütfen.
Tamam tamam. Hadi yürü gel.
Su, su falan getireyim mi ben size?
Ozan, bunun benimle mi bir derdi var diye sor.
Evrim, bu beni tanıyor mu? Yani
Kıskanıyor.
tamam da burada biz profesyonel bir şey yapıyoruz. Neyi kıskanması yani?
Bitmedi mi bu ya?
Tamam gel.
Ya ben ayrıldım, bırakmıyor, görüyorsun işte.
Gel.
Farenin deliğine girsem geliyor peşimden ya.
Hayret bir şey ya.
Ben bu halde bir de şimdi antrenman mı yapacağım?
Burada bardak bitmiş.
Anlamıyorum ki.
Nereden bulabilirim? Su getireceğim de.
Ben hiç bilmiyorum ki burayı.
Ha, siz de bilmiyorsunuz.
Bir bardak alabilir miyiz biz varsa? Nerede var?
Evet, bıktım artık, çok yoruldum diye devam etti Evrim ağlamana.
Su falan bir şey istiyor musun?
Çok, çok yoruldum, çok yoruldum, çok yoruldum.
Ya yok bir şey, biz hallediyoruz. Teşekkür ederim.
Gitti mi? Özlem gitti mi?
Evrim gel bak gel.
E, buraya girmesine engel olursak daha da deli olacak.
Şimdi buraya girmesine engel olursak daha da öfkesi artacak. Ben onu istediğini yapana kadar... Yani deli işte.
Bir şey söyleyeceğim. Zorbalıkla istediğini mi yaptırabilecek? Onu anlamadım ben yani.
Görmüyor musun işte?
Neyi görmüyormuşsun?
Ayrıldım ben ondan. Bu ayrılmış halimiz.
Ee?
Size ayrılmadan önce... Ya ben özel hayatımı nereye döküyorum ya? Kimse bilmiyor benim özel hayatımı. Ben nerelere döküyorum? Rezil oluyorum ya. Beni düşürdüğü duruma bak ya.
Gel gel birazcık oyal. Gel birazcık oyalayalım gel.
Çok özür dilerim ya.
Gel ya. Sakinleş birazcık.
Hadi gel devam edelim biz.
Gel ya al eline. Gel biraz daha devam edelim. Hiç şey yapma. Kafana takma.
Ya özür diliyorum.
Hayır hayır şöyle.
Bak çocuk birazcık normal değil yani. Ben tanıyorum çocuğu. Manyak yani. Nereden bulduysa gelmiş buraya. Psikopat yani.
Ben gitti gibi gördüm ama pek emin de olamadım.
Normal değil. Gitti mi?
Sanki gitti gibi.
Ayrıldı aslında ondan ama nereden bulduysa ondan korkuyor bu kadar çok bu. Psikopat ya.
Hadi bakalım devam edelim çalışmalarımıza. Antrenman başlasın yeniden.
Bravo.
Çok özür dilerim.
Hayır hayır devam edelim, süper. Çok iyi gidiyor.
Bravo. Yes.
Benur şimdi Batu gelecek birazdan. İçeriye girmeye çalışacak. Sen engel olacaksın. O seni itecek ve sen düşüp küçük bir çığlık atacaksın ama görmeyecekler seni, çığlığını duyacaklar.
Tamam, tamam, tamam.
Şu an kendimden, şu an kendimden utanıyorum.
Ya! Ay! Ya bir şey yapsın! Ya ne yapıyorsun?
Evet. Batu içeriye girip ben de oynayacağım de. Gir içeri.
İnanmıyorum. Bir dakika, bir dakika gel buraya gel. Gel buraya.
Ben de oynayacağım.
Gel buraya.
Ne yapacaksın?
Şimdi film
Ne
Ben de oynayacağım.
çekiyoruz.
oynayacaksın?
Basket oynayacağım.
Sen bir gitsene ya.
Akın hastası.
Nerede?
Bir dakika dur.
Oynama oynama bak biz ikiye ikiyiz. Birini bul öyle gel.
Gel asistan.
Tamam birini bul.
Var üç.
Alayım ben
Sen insan gibi konuşmaktan anlamıyor musun?
Bir dakika, bir dakika.
Ya Batu de ki burası basket sahası değil mi? Ben de oynamaya geldim de.
Basket oynuyoruz. Burası spor salonu değil mi?
O ayakkabıyla girilmez içeri bir kere. İdareye şikayet edeceğim seni.
Yok maalesef ya maalesef.
Ben profesyonel oyuncuyum.
Kaptanım sana saygım vardı. Ben ben de oynamak istiyorum.
Ama o ayakkabıyla
Ya bir takım...
Saygın varsa saygını bileceksin o zaman.
Ya eli kolu bir indir.
Sen elini kolunu çek.
Ya ne yapıyorsun? Sen niye
Ozan ki? Sen filmde oynamıyor musun?
Ozan, Batu ara ara takışın siz şimdi. Hafif ama çok abartmadan.
Ben de oynayacağım ya. Bak bir takım biraz güçlü olsun, bir takım üç kişi olsun.
Ya Şimdi olmaz vallahi.
Sakatlık olsa olsa ne olur. Hiçbir şey olmaz.
Ne olur anlamadım. Bir daha söyle bakayım.
Hadi ben de oynayacağım.
Hayat iş yapıyoruz biz burada ama.
Korkacak bir şey yok, korkmayın.
Ya ben burada ders alıyorum sinema filmi için. Ne yapıyorsun sen ya?
Ben de oynayacağım filmde.
Eğlenmeye mi geldik
Tamam da sen oynamıyorsun ki. Seninle alakalı bir şey değil bu.
Ben de oynayacağım belki.
Sen nereden?
Tamam da seninle alakalı bir şey değil o.
Oyuncusun sen. Geç şirketin başına.
Yönetmen yok mu ya? Yönetmeni çağırsana.
Sen O- Ozan Batu'yu çıkarmaya çalışsana biraz dışarı.
Çıkacak mısın dışarıya?
Çıkmıyorum.
Çıkıyor musun dışarı, çıkmıyor musun?
Sen
Işıl,
Çıkmıyorum ulan.
Bak çocuk.
Tamam ya. Sen de şunu tutsana ya.
Ay hayatım şaşırdım kaldım.
Tamam sen bir gel sen dışarı. Gel.
Bir saniye ben oynamak istiyorum.
Tamam, sen
Ben basket oynamak istiyorum.
Gel. Biz seninle sonra oynarız. Gel gel.
O ayakkabılarla olmaz.
Gel biz seninle oynarız sonra. Bir şey söyleyeceğim bak şurada iki dakika film için çalışıyoruz. Uzatıyorsun. Sen burada oldukça daha çok uzayacak olay. Sen bekle.
Ben e, ben burada olsam daha iyi öğrenir çünkü biz Evrim'le birbirimizi çok tamamlıyoruz.
Bekle sonra konuşursun. Ama bu işi onun.
İşi benim de işim bu.
Ben de Evrim'in hayat koçuyum de.
Evrim'in hayat koçluğu benim işim. Gel hayatım.
Ya hayır.
Oğlum sen bir elini kolunu al.
Lan git bak benim canımı sıkma, kafanı gözünü patlatırım senin ha.
Ya haklı ama şimdi çocuk.
Onun buraya basması haklı, benim burada durmam mı haksız?
Hayatım gel. Ya biraz basket oynayalım ya ne olacak?
Olan olaya baksana ne olur.
Sahnede yoksunuz ki. Oturun bence birazcık şöyle. Hadi. Biz de bir ara verelim isterseniz.
Aynen öyle.
Mustafa geliyor şimdi yanınıza. Evrim sen onu görünce direkt yardım iste.
Ya ara mara vermeyelim daha yeni başladık. Neyin arasını veriyoruz?
Bir dakika ne oldu? Tamamdır. Bir iki dakika konuşalım mı?
Batu sen e, Bennur'a kız biraz. Hep senin yüzünden. Bu saçma sapan bu asistanlığın yüzünden de.
Asistan. Hep senin yüzünden.
Tamam, gel.
Ya sen ne diyorsun?
Seninle ayrı konuşacağız.
Ya hadi hadi.
Lan sus!
Karışma.
Ya
Sen bir karışma. Sen gir içeri.
Bunun kafasını gözünü patlatırım.
Sen gir içeri. Boş ver sen gir.
Gitti miydi böyle? Acıdım bir yerim. Acıdım.
Ya acımamıştır hadi ya. Siz de çok korkaksınız hadi.
Ya gerçekten çok korkaksınız ya. Şu Işıl'dan birazcık cesaret dersi alın siz basketten önce. Bak hiç korkuyor mu?
Özür dilerim ya.
Hayat geçiniyorum. Hayat Yok yok ironi yaptım. Siz de öyle sarılıyorsunuz ama çocuğu tahrik
Nereden türedi bu ya? Nereden çıktı bu?
Ama ben onu tutuyorum Özlem de sizi
ediyorsunuz yani.
Hayret bir şey ya.
tutuyor.
Baskette rakibe sarılmıyoruz ki biz. Hayır zaten rakipler yani. Sevinecek bir şey yok.
Yok filmde şeyiz ya, sevgili olacağız ya, ısınma turu aslında bunlar.
Ya o başarabiliyor diye aslında onun altına yatan şey hani.
Onu da mı sevgili olmayı da mı siz çalışıyorsunuz?
Yani biraz o o
E tamam başka zaman çalışın. Şimdi basketbol oynuyoruz.
o sinerjiyi çıkarmak gerek.
E siz sonra sinerjinizi yaparsınız. Şimdi yapalım bitsin yani.
Mustafa sen Evrim'e kız. Bu çocukla neden bitirmedin ilişkini diye biraz.
Sen de dayılanıp duruyorsun ya.
E dayalanıp duruyorsun da olduğum yere geliyor bir burada çalışıyor. Sen varsın misafir, anladın mı?
E gelir sana ne? Senin kız arkadaşın gelse aynı şeyi
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam da ama
yapsa
Sakin ol
yani
ne olur?
abi.
profesyonel bir şey yapılıyor.
Ama ben sana dedim zaten bu çocukla ilişkini bitir diye.
Amatörlüğe gerek yok ki.
E bitirdim, bir hafta oldu.
Ay bitirmedin abi, bitirsen gelirdi.
A- a- açıyor muyum telefonlarını?
Gelmez de buraya.
Hayır. Bana aldığı hediyeleri de verdim.
Abi telefon açmamak değil, sen açık açık bitirecektin zaten.
Hediyeleri...
Hayır, nereye söylüyorsun abi? Olur mu öyle şey yani?
Ya aldığı hediyeleri de iade ettim Mustafa. Biliyor, sor. Bennur'la gönderdim şoförle.
Çünkü çocuğu ben de çok eskiden tanıyorum. Hani bir sürü abuk subuk durumu da oldu. Ben derim dedim ki bu çocuğu bitir öyle çalışalım biz diye.
Hocam bitirdim diyor ama.
Ne?
Ayrıldım, yemin ediyorum arkadaşlar ayrıldım.
Abi nasıl bitirdin? Bitirse niye gelsin ki çocuk buraya?
Ya
Dalga mı geçiyorsunuz?
Psikopatın serserinin tekiyse.
Mustafa bilmiyor musun? Geçen gün restorana gelmedi mi ya?
Hayatım sen tamamen öyle tele...
Nereden buluyor izimi?
Bir şey söyleyeceğim.
Araştırıyorsun psycho ya, stalker gibi.
Öyle telefon...
Bunun yeri burası değil ama biz sonra seninle ciddi ciddi konuşacağız de Mustafa.
Bunun yeri burası, biz sonra Evrim'e çalışacağız. Özlem çok ayıp oldu size. Kusura bakmayın.
Özür dilerim ya.
Hani Işıl gerçekten çok özür diliyorum. Hani ya sizi bu durumun içine sokmak istemezdim.
Estağfurullah.
Ya benimle ne konuşacaksın diye sorsana Evrim. Şeyi sor, e, rolümü kaybediyorum yani oynayamayacak mıyım rolü?
Anlamadım ki ben ne özel ne konuşacaksın? Rolümü mü alacaksın elimden?
Hayır rol almak değil de hani başka bir durumlar.
Tam da basketbol sevmeye başlamıştım desene <laughs> Evrim. Tam şöyle üçlüklere geçiyordun az kaldı.
Yani tam ben ısındım, basketbolu sevmeye başladım. Şimdi benden mi vazgeçiyorsun Mustafa?
Öyle bir saatte basketbol falan sevilmiyor. Evrim yani. Şimdi bunları...
E, sevdim Mustafa. A, a, kaç tane basket attım, atmadım mı?
Ama şimdi bunları konuşmayalım.
Bence de.
Şahit değil misiniz?
Bence de.
Ayrıca ben e, anlaşmayı imzaladım de Evrim. Yani bozamazsınız benim anlaşmamı.
Evrim senden bazı bir şey söyleyeceğim.
Ayrıca yapı, bunu yapımcıyla konuşursan daha iyi olur. Çünkü ben anlaşma yaptım, paramı da yarısını aldım.
Ben zaten ben zaten ben zaten sonuçta başka bir disiplinsiz deriz. Sete bir şey çağırırız.
Bana.
Şimdi, şimdi bunları gerçekten konuşmuyoruz. Siz şey yapın kendi aranızda.
Aa, disiplinsiz. Bak iftiraları görüyor musun?
Son bir beş dakika Özlem özür dilerim. Beş dakika son bir şey yapın.
Bir de arkadaşım dedim ya.
Ozan sen dedi ki e, ben de Evrim'le oynayacağım diye kabul ettim. E, o yoksa ben de sorun çıkarırım de.
Hocam ben de Evrim'i tanıdığım için, Evrim'le yakın arkadaş olduğum için ben de bunu kabul ettim.
Hayır, kişisel, insani olarak baktığınız zaman.
Şimdi o zaman Evrim
Ozan sen şimdi hiç başlama. Senin bu filme nasıl geldiğin belli. Onları sonra konuşacağız. Sen hiç başlama.
Pardon, o ne demek şimdi? Laf mı sokuyorsun bana?
belli derken
Abi yok başka bir şey söylüyorum. Siz Şey yapın.
Her şeyini sağ ol, te- teşekkür ederim. Bu kadının önünde döktün.
Son beş dakika. Hadi.
Sen belgesel çekiyorsun herhalde.
Son beş dakika.
İlişki böyle spor ilişki belgeseli falan.
Son beş dakika. Hadi çalışın geliyorum.
Şaka mı bu?
Ay yazık kız harap oldu ya.
En yakın arkadaşım benim şurada kurtlarını döktü ya. Vay be neler biriktirmiş bana. Disiplinsiz.
Hadi maç devam.
Hadi gel. Biz maçlar yapalım.
Siz birbirinizi tutun. Yok olmaz.
Gel evet yaklaş bakalım.
Evet evet böyle iyi.
Gel gel
Bennur ne oldu?
Ha? Bir şey yok, ben de orada stres atayım diyorum.
Benur Hanım siz de biraz sakin olun ya.
Ha, sakinim ben. Stres atacağım ben de biraz öğrendiklerimden.
Çok acayip sakin.
Sakinim gerçekten.
Siz su falan mısınız?
Ha? Ya daha önce bu olay, ya çocuğun çok olayları oldu. Ben korkuyorum da bana takık. Beni tehdit ediyor. Benim elim ayağım karıştı. Ben Evrim Hanım'ı çok seviyorum.
E tam burada kaç kişiyiz ne olacak ya?
Ben işimden oluyordum kaç defa. İftira atıyor. Babamlar da izin vermiyor Evrim Hanım'la çalışmama.
Siz böyle bir sağlam durun.
Durmaya çalışıyorum ama işte itiyor.
Yok değişmiyorsunuz. Hayır yani davran yani karakter olarak korkmayın yani böyle güçlü çok belli oluyor valla.
Çok mu belli oluyor korkum? Çok korkuyorum.
Evet.
Hep de sorunlu şeyler beni böyle.
Benim sinirim bozuldu ondan gidiyorum yani size değil kusura bakmayın.
Ha, ha yok.
Evrim Bennur'a kızsana biraz. Senin yüzünden oldu hep de. Ben istemiyordum zaten bu rolü.
Ben benim...
İşimi kaybettim ya. Ben demiştim oynamayayım diye. Hep bunun yüzünden. Bennur senin yüzünden rezil oldum biliyorsun. Ben bu işi yapmayayım dedim. Beni zorla getirdin buraya. Ve şu an işi kaybettiğimi biliyor musun tam sevmişken?
Ağla Evrim, ağla artık. Ağla, evet, açılırsın hem. Ağla şöyle bir güzel. Oo, tam şahane oldu.
Ben ne disiplinsizlik yaptım hayatım boyunca. Bu sektörde bir sürü iş yaptım. Bir Allah'ın kulu da konuşamaz böyle benim hakkımda.
Bir şey söylesene.
İşte mi aldın? Hadi gelin siz maça devam edin. Gelin ben siz, hadi siz su için isterseniz ben.
Bu hanımefendi sizin arkadaşınız mı böyle?
Asistanım, menajerim yani hayat arkadaşım gibi böyle.
Tamam hadi maça başlayın tekrar. Sanki her şey unutuldu gibi. Evet.
Screen yapayım mı? <laughs> Dur screen yapayım ben gel.
Bacaklarım kapalı gelecek.
Gel gel. Güzel. Çak potaya.
Ay yapamadım.
Evet, Batu hışımla içeri girecek birazdan arkadaşlar. Evrim diye bağırarak. Ozan sen direkt çık karşısına. Biraz çatışma bekliyorum sizden. Ben de o sırada geleceğim zaten. Tamam ama çok çok fazla girmeyin birbirinize. Zaten iki yapılı adam şöyle üstüne yürüyün birbirinize, geliyorum.
Bana mı gülüyorsun Işıl ya? Deli bir evrim, evrim profili. Hayır! Hayır!
Ya! Beni koruyun lütfen!
Sen Evrim misin lan? Ha? Senin kafanı gözünü patlatırım ha!
Ya yapmayın ya!
Sen sen seni yapmayın, sen gibi yok. Ha gidin! Çekilin!
Bir dakika, bir dakika.
Serseri'nin lüzumu yok.
Bir dakika ya.
Arkadaşlar bir üçlük atacağım, çekilin. Çekilin, bir üçlük atacağım. Çekilin, çekilin. Ay, ay girmedi, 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 girmedi. Işıl Alben! Ya benim yüzümden oldu. Büyütelim, büyütelim dediler, büyütmeyelim dedim. Kız ne güzel gülüyor dedim tatlı tatlı. Büyütmeyin olayı dedim. Evet arkadaşlar, işbirlikçiler yanıma gelsin. İşbirlikçiler. Şu drama oyuncusu, şu drama oyuncusu. Ne ağladın kızım ya.
Döktüm, içimdekileri döktüm.
Ne ağladın ya. Evet arkadaşlarım, işbirlikçilerimiz.
Onlara çok şaşkınım gerçekten.
Ee, Evrim rolünü kendi yazdı. Hiç böyle bir e, tragedya yoktu ortada. Ağlamalar, kıyam, o ayrılmalar nedir onlar?
Bilmiyorum, o anda geldi.
Yoksa ayrılmamışsınız da o seni terk etmemiş de her bir şeyler, her bir şeyler. Peki aranızdaki hafif cilveleşmeyi gördün mü?
Gördüm.
Aa, süper, amacımıza ulaştık.
Ona belirttim. Ya vallahi pes ettireceksiniz, yemin ediyorum dalga geçiyorsunuz bir de ya.
Hayır hayır, çok kolay hiç öyle bir şey değil.
Tamam ya.
Ya Işıl Alben öğretti.
Ya moralimi bozuyorum.
Ciddi bir şaka yapıyor ben anlamadım. Biraz yadırgadım tabii ki çünkü hemen yapamayacağım diye ağlamaya başladı. Arada bir de bu kadar gerçek olamaz diye düşündüm ama e, sonra tabii ki biraz gerildim.
Bravo yani.
Ay. O biraz kaba bir şekilde geldi. Korktukları için üzüldüm de çünkü gerçekten e, asistanı bayağı bir panik oldu. Onlar da orada sarılıyorlar, ediyorlar. E, çocuk da tam o anda <laughs> geliyor. Onlara da sinirlendim. Siz de öyle sarılıyorsunuz ama çocuğu tahrik ediyorsunuz
Bu ya nereden çıktı
Ama ben onu tutuyorum Özlem.
yani.
Hayret bir şey ya.
Baskette rakibe sarılmıyoruz ki biz. Dışarıdayken eski erkek arkadaşı gelince bir uzanmak istedi. Orada Evrim korktu. Ee, çok çirkin hareketler. Şiddetin her türlüsüne dur demeliyiz.
Tamam ağlama.
Ağlama lütfen.
Şu anda zaten hala terliyorum. <laughs> Demet Hanım'ı görünce anladım tabii ki.
Kafanı gözünü patlatırım ha!
Arkadaşlar bir üçlük atacağım, çekilin. Çekilin, bir üçlük atacağım.
Çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.